Yürü kız. Gir içeri. Kız ben sana kaç kere tembihledim ha? Kaç kere tembihledim, kaç kere söyledim çıkmayacaksın bu odadan diye. Niye çıktın odandan?
Sabahtan beri bekliyorum, gelmedin. Bebeğimi göreceğim.
Kız senin etlerini kopartırım senin. Şimdi Handan duyacak.
Abidin'le Safiye'ye vermişsin bebeğimi.
Kız sus dedim.
Her şeyi duydum, vermem. Ölürüm de vermem.
Gülsüm bana bak. Senin oğlun yok. O Abidin'in oğlu. Bunu kafana iyice yaz. Tamam kızım, tamam güzel kızım. Geçecek. İnan bana geçecek. Sus artık, ağlama ya. Gülsüm çabuk şu elini yüzünü sil çabuk çabuk. Kimseye anlatamayız senin bu durumunu. Kim o?
Bir bakabilir misiniz hanımım?
Bakıyorum ya Hülya.
Yok, e, bir dışarı gelebilir misiniz?
Üf, tövbe estağfurullah. Tamam çık çık geliyorum ben. Gülsüm kızım. Bak ben şimdi çıkıyorum. Ben geri döndüğümde bu ağlama meselesi bitmiş olacak, tamam mı? Hadi kızım, hadi toparlan. Vay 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 vay. Demek bana sorulmadan edilmeden odaya kanepeler taşınmış ha? Kim yapmış kız bunu?
Vildan Hanım, Tahsin'i sıkıştırdım biraz, aldım ağzından lafı.
Bak sen şu Vildan'a. Kafa gidik sanıyordum ama cin maşallah. Çabuk çağır kimi çağıracaksan bunu hemen götürsünler buradan. Bundan sonra da benden habersiz bu odaya oturulacak, yatılacak, uyunacak tek bir eşya gelmeyecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hanımım.